Deneme 9'da karşınızdayım. Sürtünmeli, birinci soru, sürtünmeli zeminde duran kutuyu ip yardımıyla çeken Ahmet kutuyu hareket ettiremiyor. Ahmet'in ayaklarının altındaki ve kutunun altındaki sürtünme kuvvetinin yönü hakkında ne söylenebilir? Kutunun ne tarafa doğru gelmesi gerekiyor? Bu tarafa doğru gelmesi gerekiyor. O halde sürtünme kuvveti sağ tarafa olmalı ki kutu gelemesin. Sonuç olarak ne yapıyor? Hareket ettiremiyor. Demek ki kutu sağ taraf olacak. Ahmet'in de sonuçta uyguladığı bir kuvvet var. Etki tepki prensibinden dolayı sonuçta da Ahmet'i de sola doğru çekmektedir ip aynı zamanda. Ahmet'in de hareket etmemesi için de <clears throat> sağ tarafa doğru, ayağın altındaki kuvvetin de sol tarafa doğru olması lazım. Yani Ahmet sol, kutu sağ tarafa doğru. Cevabımız C seçeneği sevgili öğrenciler. İkinci sorudayım. Bir duvar ustası özdeş tuğlaları şekildeki gibi yerden alarak duvar örüyor. Ustanın fiziksel anlamda yaptığı iş aşağıdakilerden hangisine bağlı değildir? Hemen işi anlamlandıralım. V eşittir neydi? F çarpı yükseklikti. Her bir tuğlanın kütlesine M dersem sonuç olarak G ile çarpmam gerekiyor kuvveti bulabilmem için. Bir de H var. Tuğlanın kütlesine bağlı, yerçekimi ivmesine bağlı. Tuğlanın boyutları azalırsa sonuç olarak daha az tuğla örecektir. Sonuç olarak buradan da H de etkilenecektir. Yani tuğlanın boyutlarına da bağlı diyebiliriz. Tuğlanın ördüğü tuğla sayısı da sonuçta o da ne yapacaktır? Tuğla sayısını azaltacaktır. O da yani sonuç olarak bağlıdır sevgili öğrenciler. Yani o halde burada zaten formülasyonda T ile ilgili bir durum söz konusu değil ama eğer gücü söyleseydi güç neydi? İş bölü zamandı. Yani o halde zaman tabii ki parametrik olarak değerlendirmemiz gereken bir parametre olacaktı. Yani ama sonuç olarak yukarıdaki iş hangisine bağlıdır dediğimizde tabii ki örme zamanına bağlı olmadığı sonucu da ortaya çıkmıştır. Yani cevabımız E'dir. Evet, 3'e geçelim. Burada bir su var ve suyun içerisinde yüzmekte olan bir Y cismiyle dibe oturmuş olan X cismi görülüyor. Şekildeki gibi dengedeyken batan hacimleri Vx ve Vy, cisimlere uygulanan kaldırma kuvvetleri Fx ve Fy oluyor. Bir miktar tuz atılarak karıştırıldıklarında cisimler tekrar dengeye geliyor. Buna göre Vx, Vy, Fx, Fy için ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Başlayalım. Vx ve Vy azalır. Her ikisi de suyun üstüne çıkabilir. Sonuç olarak azalabilir. Yani bir doğrudur. Yüzebilir. Yani X ile Y suyun üstüne Öz kütle değeri artarsa olabilir. Bir doğrudur. Doğru olabilir. Vx değişmez, Vy azalabilir. Sonuçta karışımın öz kütlesi yine X'in öz kütlesinden aşağı ise, aşağıda bir değerse X cismi yerinden kalkmayacaktır, kımıldamayacaktır. Vx değişmeyebilir. Ancak Vy azalabilir. Çünkü Vy suyun üstüne çıkabilir. O da doğrudur. Fx artar diyor. Fy değişmez. İşte burası çok önemli. Fx sonuç olarak uygulanan kaldırma kuvveti daha yoğun bir sıvıyla temas ettiği için X artacaktır. Fx artacaktır. Ancak Y cismi yüzmektedir. Ağırlığıyla uygulanan kaldırma kuvveti dengededir. Yukarı çıkacaktır. Cismimiz yükselecektir. Yani bir kısmı suyun üstünde kalacaktır. Sonuç olarak ağırlık yine aşağıya aynıdır. O yüzden Fy değişmeyecektir. Yani 3 de doğrudur. Yanıtımız E seçeneğidir. Dördüncü soruya geldik. Yarıçapları R, 2R olan iki küreden her birinin merkezinde ışık şiddetleri sırasıyla I ve 4I olan ışık kaynakları vardır. Bu kürelerin yüzeyine düşen toplam ışık akısı ve yüzeylerdeki aydınlanma şiddetleri için ne söylenebilir diye soruluyor. Bir kere aydınlanma şiddetlerini şöyle bakıyoruz. E1 eşittir I bölü R kare olarak değerlendiriyoruz. E2'yi de sonuç olarak 4I olduğu için yarıçapın karesi 4R kare oluyor. Bakın bunlar birbirlerine eşit çıktı. Dolayısıyla aydınlanma şiddetleri eşittir. Akılar eşit midir? Akılar bakın birisinde I, diğerinde de ne gözüküyor? 4I gözüktüğü için akılar farklı ama aydınlanma şiddetleri eşit diyebiliriz. Sonuç olarak B seçeneğidir. 5'e geldik. <clears throat> Üzerine mıknatıs yapıştırmış KL arabaları var. Şekildeki gibi tutulmaktadır. Yalnız L arabası serbest bırakılırsa arabanın hızı ve arabaya etki eden manyetik kuvvetin büyüklüğü zamanla nasıl değişir diyor. Coulomb'u hatırlayalım. Coulomb neydi? K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü aralarındaki uzaklığın karesiydi. D mesafesi artacağı için sonuç olarak D artarsa F de azalacaktır. F azalır diyebiliriz. Ama F azalacak sonuç olarak sürtünmeler ihmal edilmiş. F küçük de olsa varlığını sürdürmeye devam edecektir. F varsa sonuç olarak ivme daima olacaktır. F eşittir MA'dan. A oldukça sürekli olarak hızının artması mümkün olabilecektir. Yani hız artarken kuvvet azalır diyoruz. Yani sonuçta cevabımız A seçeneğidir.
Bu soruda bir plastik kabımız var. İçine su konulmuş ve su dondurulmuş. Dondurulduktan sonra hangileri doğrudur, hangi sonuçlara ulaşılabilir diyor. Bir kere su donduktan sonra sevgili öğrenciler kütle artışı diye bir şey söz konusu olamaz. Yanlıştır. Suyun öz kütlesi buzunkinden küçüktür. Öz kütlesi ne olmuştur? Hacmi arttığı için bombeli şeklinde durmasını neyi kastetmiştir? Yani neyi göstermektedir? Hacminin artışını göstermektedir. Hacmi arttığı için de sonuç olarak öz kütlesi küçülecektir. Yani suyun öz kütlesi buzunkinden büyüktür. Çünkü su kapladığı alan olarak daha küçük bir alanı kaplamaktadır. O yüzden 2 numaralı yargı doğrudur. Su buz haline geçerken ısısı azalmıştır. Burada ısısının azalması diye bir şey söz konusu olamaz. Zaten ısının azalması demesi yanlış. Çünkü ısı azalmaz. Isı bir transfer çeşididir. Sıcaklık azalır. Yani burada B seçeneği sadece doğrudur. Yalnız 2'dir. Yanıtımız B'dir. 7'ye geldiğimizde hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. Bakın N1 ile N2 eğer eşit olursa I ışının izlediği yolda açıların birbirleriyle eşitliği söz konusu olabilir. Peki hangileri kesinlikle yanlıştır diyor. Eğer ışın N1'den N2'ye geçerken yol değiştir, yani doğrultu değiştirmediyse, yani sonuç olarak normalle yaptığı açılar her ikisinde de yine aynıysa, yani normalle yaptığı açı aslında buraya da alfa, buraya da alfa diye dersek bunları kastediyorum. Sonuç olarak onlar değişmemiştir. N1'in N2'den farklı olmaması sonucunu doğuruyor. Yani kesinlikle yanlış olan N1'in N2'den farklı olduğu bilgisi kesinlikle yanlıştır. Çünkü ışının doğrultusunda hiçbir farklılık yoktur sevgili öğrenciler. Evet, diğer testte görüşmek üzere.